Bak şimdi odaya gittin, çıktın köşeye. İlk lafın bu oldu. Hadi ben gidiyorum aşağı. Dedin mi?
Dedim.
Bu ne demek anne?
Beraber gidelim demek.
Hayır. Sen defol git, ben aşağı iniyorum demek.
Hayır.
<laughs> Anne çarşamba bu kafan böyle mi gideceksin?
Olur mu? Kadın bile ne şey dedi.
Git boyat, uğraşma.
Hayır artık. Kadın boyayacak. Günah. Yarın inersin sen öbür gün.
İnerim, alırım.
2 gündür iniyorsun almıyorsun.
Bugün ne günlerden?
Cumartesi.
İyi, perdeyi alayım.
Ha bugün pazar.
Cumartesi.
Ha.
Bugün pazar var işte orada.
Manav var her şey.
Anne bu halkaların beyazı var mı?
Yok.
Vardır.
Ben bilmiyorum.
Vardır.
Bilmiyorum. Varsa yırtıldı artık.
Ne istiyorsun?
50 senelik bu şarplardan böyle küçük bunlardan. Sen almıştın bunu da.
Hiç beyazın da çıktığı belli olmuyor ki.
Aydın deli misin? Herkes dedik bembeyaz olmuş saçın dedi. Hadi gel yürü.
Yemek koyayım.
Koyalım işte onu diyorum.
Sonra da git diyorsun.
Gel.
Sonra kovuldum mu kovulmadım mı? Kovuluyor. Bu kovmak.
Hayır kovmak değil aşağıda.
Bu kovmak anne.
Aşağıda da çekeceğiz.
İstemem.
Çekeceğiz. Ben istiyorum. Bak şeyini çıkarayım.
Neyime? Hı.
Şeyini işte.
Ha, kırmızıyı ver.
Heh.
Yeter o.
Bak orada.
Kapağı da burada. Ha, bamyayı ayrı bir yere koyayım.
Küçüğe koyalım bari.
Bulurum.
İşte buna.